Merhaba arkadaşlar. Bugün Elemental 300'lerin bu ikinci sezon birinci bölümünden başlıyoruz. Evet. Çok güzel. Şimdi hay Allah'ım, ben niye unutuyorum bunu ya? Cesaretimi topladım. Tamam. İkinci <laughs> sezon birinci bölüm ne? Kara Kanat geri döndü biliyorsunuz. Kara Kanat yeni yardımcı alacak yanına. Evet. Bunu benden duyuyorsunuz çünkü kanalda böyle bir şey yayınlamadı diye biliyorum. Daha bakmadım. Yayınlamadı. Ben yani ondan öğrenebiliyorum çünkü benim bir akrabam. <laughs> Canım benim. İşte öyle. Bir de neydi? Hayır, şu Yasemin'in, Yasemin miydi onun? Ha, Yasemin'in kocası, eski kocasını Darkdorf'tu galiba. İşte Darkdorf'un bir şey onu öldürmüştü. O bir Herobrine'in bir sahnesinden çekilmiş bir an. Bunu da nereden biliyorsunuz demeyin. Hemen öğrendim yani. Hemen sızdırma yaptım. Ve Elemental 300'lerin yeni bölümü belki kara... Ne oldu lan? Ekran bozuluyor. Ekran bozuluyor. Böyle iş olmaz. Dur, böyle değil. Lan! Ben niye buraya bakıyorum ya? Neyse boşver. İyi. Ne diyordum ben? Heh. O Herobrine'in bir videosundan alınan bir an. Bir şey. O nasıl diyeyim yani. Belki Kara Kadın'ın yardımcısı bu öbür bölüm değil yani ikinci bölüm değil. Üçüncü bölüm de gelebilir. Ya da aslında geldi gibi ya. Şey geldi değil mi? He, birisi onunla anlaşma yapmıştı Kara Kanat'la. O da kabul etmiş. O oydu değil mi? Aa, evet. Oydu. Tamam durun ya. Üf. Karıştırdım ben olayı. Bu nedir ya? Çok karmaşık bir seri. Bu arada Nasıl diyeyim? Bu Pandacık kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Kendisi çok iyi şarkılar çıkarıyor. Ona da abone olun hemen şuradan. Hemen hallediyorum. Niye? Neyse. İşte böyle arkadaşlar. Anlatacak daha bir şey yok. Yani yeni şeyler öğrenirsem haftaya bir daha atacağım büyük bir ihtimalle. İşte öyle yani. Nasıl diyeyim? İki sahneyi söyledim size. Orada biri neydi? Heh, Kara Kanat'ın yardımcısı geldi. Yardımcısı da o şeydi. Nurcan'dı bu arada. Size bir şey daha söylüyorum. Ayşe 303'ün kanal yani normalde ismi Ayşe değil. Kanalın ismi Ayşe 303. Gerçek adı Nurcan. <laughs> Bunu hemen böyle bildiriyorum. Ve gerçek yüzünü haftaya göstereceğim. Evet, haftaya ben gösteriyorum. O göstermeyecek. Ben göstereceğim. Ve bunu yayınlayacağım büyük bir ihtimalle. O çok sinirlenecek ama ne yapayım yani biraz. İşte böyle ya. Başka anlatacak bir şey yok. Görüşürüz. Başka bir şey diyemem. Ama dur bekleyin. Bu Elemental 300'lerin yeni ikinci bölümü gelecektir yarın ya da yarından sonra bilemem. O gelince hemen ona da bir teori videosu çıkaracağım. Hemen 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 hemen. Başka bir şey diyecek kalmadı ve görüşürüz. Bye bye. Boom.